Koyalım oraya çıkartın. Orada karıştırıyor. Jeneratör de çıkarmış jeneratörü. Evet değerli arkadaşlar. Deponun kapağı burada. Kapağı ta oraya çıkaracağız. Bakalım FM20 çıkabilecek mi? Kalfa yağmurla denemişti ancak düze kadar çıkabildi. Yukarıya çıkamadı. Bir traktöre de tahta koymuştu. Traktör <clears throat> yukarı çıktı ama <clears throat> burada 50 tane yükledi. Yukarı çıkana kadar bir tane kaldı. Aynen öyle oldu. Şimdi buna betonu kaldıracağız, yükleyeceğiz. Buna jeneratörü koyacağız. Jeneratörü benzin koyacağız. Orada çalıştırmak, makineleri orada karıştırılır. Taş da orada yapılır. Tamam. Hı. Ben pehlivanım. Sen nesin? He?
Ben garıyım.
<laughs> Hadi kaldıralım. Bakalım kalkıyor mu? Anam eli kısıldı. Acıdı mı elin?
Yo yo, acımaz.
Nerede?
Acımaz acımaz.
Gel daha.
Nereye götürüyor? Nereye gidiyor?
Orada ip bağlarız belki.
Nereye gidiyor? Beni çekemedi lan bu. Beni çekemedi. Bak görüyor musun? Bunu satsın. Şey alsın. Mesela bak geri götürüyor. Geri götürüyor. Ha, avrat oldu. Bak. Karını.
Çıkartamadı bunu oradan. Evet, bu motor beni çekemez.
Boşladım, iyi çıktı la. Bayağı rampaymış.
Çıkartamadı, çıkartamadı.
He.
Çıkartamadı. Kaldı, kaldı.
Bu tarafı da iyi çıkar.
Çıkmadı.
He, çıkıyor mu?
Çıkartamadı. Yok.
Çıkıyor mu?
Hani badanak yaptı, kaldı.
He, seni de çıkarttı ya.
Nerede?
Hatta senin çıkmaması lazım sen binince.
Yani.
Yarım tonluksun.
Ha?
He. Bunu da yukarı verir. Oradan ip sal, bunu çek abi. Deponun ip sal çekelim.
Ha.
Ha onu beraber. He. Hadi bakalım.
Uzun dayak alalım.
Hatta geri geri gidecektim la oraya. Geri geri.
Görükeli mi?
Üstünden beri verdi. İp yetişiyor mu oraya? Yetişiyor iyi. Sonunda çıkarttık. Biliyorum bu iş önemli kullanılacak. Sıvanacaktım mı?
Kolay gelsin.
Hey ya.
Fene çıkar. Bunun 25'liği de çıktı. 25'lik.
Ben üstündeydim ha.
Muhtar istiyor. Muhtar.
Sen üstünde olan çıkamaz lazım.
Osman 2'den ayarla dedi.
Çıkamadı oradan.
FM20.
Ben üstüne bindim kaldı.
Traktör almışlar ama.
Ben dedim bunu satsın dedim.
Traktör almışlar. FM22'den ayarla dedi. Geç geç.
Yalnız çek. Kafam döndü.
Kapağı da çekeceğiz. Kapağı çekebilir miyim lan?
Kafam döndü.
Bu dombili çekebilir miyim? <laughs>
Şey Allah Allah.
Kapağı çekebilir miyim lan? Senden.
Alırım alırım.
Hadi bakalım. Çıkar mı acaba lan?
Çıkmaz çıkmaz. Kalkar.
Olur mu?
Kapak.
Başını geçsin. Aman koyduğum senin günahı ya. Allah belanı versin adam değil senin. Pezevengin.
Evet değerli arkadaşlar, birinci kat işlem yapıldı. İnşallah bir daha sızdırma olmaz. Başka biraz daha kalmış, yarısı kadar. Bir de bu kalmış. Bunlar da sürüldükten sonra İnşallah bir daha su sızdırmayacak. İlginç bir kokusu var.
Hayırlısı bakalım. Bunlar bir gün süreyle kuruyacak. Bir kat daha sürülecek. Yapışıyor galiba. Yapışır bir şey var. İnşallah sızdırma olmaz bir daha. Arka tarafları da dolduracak. Öncelikle sızdırmaların durması gerekiyor. Tabii Hüseyin tam orada. Tam kapının ağzında el sallıyor. Onunla babam beraber hallettiler hemen. Çok şükür. Bizim de işlerimiz vardı, onları hallettik. Her neyse, aşırı sıcakların ardından bulutlar gelmeye başladı. Yağmur yağar mı yağmaz mı bilmiyoruz. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.